Öğrenciler, alan ölçme birimleri ile devam ediyoruz altıncı sınıf matematik dersimizde. İlk olarak bilmemiz gereken şey alan ölçme birimlerinin sıralanışı da uzunluk ölçme birimlerininkine benzer olarak e, sıralanmıştır. Mesela yukarıdan aşağıya doğru kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare, metre kare, desimetre kare, santimetre kare ve milimetre kare olarak sıralanır. E, yalnızca siz uzunluk ölçmede on ile işlem yaparken e, alan ölçme birimlerinde yüz ile işlem yapıyorsunuz. Aşağıya doğru yüz ile çarpılarak gidiyor. Yukarı doğru yüz ile bölünerek gidiyor. Peki bunların arasında en küçük birimimiz hangisidir? Milimetre karedir. En büyük birimimiz ise kilometre karedir diyoruz. Ee, sıralanışımız bu şekilde. Bir de ayrıca belirtmekte fayda var. Bazı soru tiplerimiz var. Biz de koyduk zaten ilerleyen bölüme e, o soru tipini. Küçük yerlerin e, alanları ölçülürken desimetre kare, santimetre kare, milimetre gibi, milimetre kare gibi birimler kullanılırken büyük alanları ölçüyorsanız kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare gibi birimler kullanırız. Ama en yaygınları e, kilometre kare, metre kare, santimetre kare, milimetre karedir. Bu dördünü diğerlerinden daha fazla kullanırız. E, yaygınlaşmış olanları bu şekildedir diyoruz. Bunları da bilgisini verelim. Mesela birkaç tane dönüşüm yapalım. E, bir kilometre kareyi yukarıdan aşağı doğru bir basamak altındaki hektometre kareye çevrilirken yüz olacaktır mesela gördüğünüz gibi. Aynı şekilde e, yüzün yanına iki sıfır daha ekleriz. Ne oldu? on bin dekametre kare oldu. iki sıfır daha ekledik ve bu kadar metrekare yapmış oldu diyoruz. Bunun tersini yaparken de aynı şekilde bakın silecek sıfırım olmadığından dolayı virgülü iki basamak sola kaydırıyorum ve sıfır tam yüzde bir e, dekametre kare olarak e, iş, e, belirtmiş oluyorum. Yine iki sıfır sola kaydırdığım zaman hektometre kareye, iki sıfır daha sola kaydırırsam kilometre kareye çeviriyorum. Bunları gösterirken arkadaşlar bu şekilde sıfır kaydırıyorduk. Zaten uzunluk ölçme birimlerinden de biliyor olmamız gerekiyor bunu. Ee, bazen de üst olarak da ifade ediyoruz diyoruz. Ee, örnek verecek olursak mesela burada kilometre kareyi üstü olarak ifade edecek olursak on üzeri e, kaç tane sıfırımız var? Önce onu sayacağız arkadaşlar. bire gelinceye kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı. on üzeri eksi altı olarak ifade ediyoruz. Bu şekilde görürsek de ne yapmayacağız? Şaşırmayacağız diyoruz. Ee, gelelim hangi alan ölçme birimini kullanırız bu uzunlukları ölçerken? <clears throat> Bu alanları ölçerken özür dilerim. Serçe tırnağımızın alanı. Serçe tırnağımız e, baktığımız zaman santimetre ile milimetre arasında gidip gelir ama milimetre daha uygundur. O zaman bunu ölçerken kullanacağımız bir birim milimetre karedir. Defterimizin kapağı santimetre ile ölçülen bir şeydir, değil mi? O zaman bunun alanını kullanırken de santimetre kare birimi daha uygundur. Yani biz burada şunu yapıyoruz. Hangi cümleye hangi e, alan ölçme birimi e, karşılık gelecektir. Sıramızın yüzeyi de yine santimetreyle ifade edilebilecek bir e, uzunluk olduğundan dolayı bunun alanı da santimetre kare olacaktır diyoruz. Yine odamızın alanına geldiğimiz zaman odamız e, metrelerle ölçülebilecek bir şey olduğundan dolayı odamızın alanı metre kare olacaktır. E, Isparta'nın alanı, herhangi bir bölgenin alanı, e, şehrin alanı, ilçenin alanı biliyorsunuz kilometrelerle ifade edilebilen uzunluklar bunlar. Bölgeler, ilçeler, iller falan. E, o zaman bunun alanını ölçerken de kilometre kare ibaresini kullanacağım. Bahçenin alanına döndüğüm zaman yine odamızın alanıyla aynı şekilde metre kare ile ifade edilecek diyoruz. Bunları da bilmemiz bizim için çok güzel artı puanlardır diyorum. Gelelim arazi ölçme birimlerimize. Burada da alan ölçme birimlerinin içerisinde bahçe, arsa gibi alanları ölçerken arazi ölçme birimlerini kullanıyoruz. üç tane arazi ölçme birimimiz var. Hektar, dekar ve ar. E, temel birimimiz ar. Nasıl temel birim ar derken e, diye düşünebilirsiniz. Metre gibi, metrekare gibi arkadaşlar ilk akla gelen ve temel baz aldığımız arazi ölçme birimimiz ar. E, bir ar yüz metrekareye eşittir ve dekar arın on katına eşit. Hektar ise yüz katına eşit. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Bir dekar yani bir dönüm bin metrekareye eşittir diyebilirim. Bir hektar ise on bin metrekareye eşittir. Çünkü arın yüz katıdır diyebiliriz. E, hatta onları da yazalım. Mesela bir dekarı yazacak olursak bir dekar o zaman ne kadar olacaktır? bin metrekare olacaktır. Bir hektar ise on bin metrekare olacaktır diyoruz. Çünkü bir arımız yüz metrekareye eşit ve dekar e, arın on katına, hektar ise yüz katına eşit diyoruz. Hemen bununla alakalı alıştırmalarımızı da yapalım. E, genel hatta bütün dönüşümlerle alakalı alıştırmalarımızı yapalım. Şimdi yetmiş desimetre kareyi metrekareye çevirmem ve daha sonrasında da dekametre kareye çevirmem gerekiyor. Aşağıdan yukarı doğru iki sıfır sileceğim. E, desimetrenin yanında yani yetmişin yanında bir sıfır var. Onu kapatıp bir de sola doğru gittiğim zaman sıfır virgül yedi yani sıfır tam onda yedi metrekare diye çevirebilirim. Dekametre kareye giderken iki sıfır daha koymam gerekecek. Yani sıfır virgül sıfır sıfır yedi tam kare olacaktır. Dekametre kare olacaktır arkadaşlar. Yine beş bin metrekareyi kaç ar ve kaç dönüme eşit olduğunu soruyor. Biliyoruz ki bir ar yüz metrekareydi. beş bin metrekarede o zaman elli tane ara eşittir. Dönüm dediğimiz şey neydi zaten? Dekar demekti. Ee, bir sıfır sildiğimiz zaman o zaman beş dönüme de eşit olacaktır demiş oluyoruz. Çünkü az önce zaten bir dönümün bin metrekare olduğunu söylemiştik. Bir dekarın bin milimetre kare olduğunu burada söylemiştik.
Şimdi gelelim üç metrekare kaç santimetre kare kaç milimetre kare olacak? Bolca sıfır kullanacağım. Üslü olarak da ifade edebilirim. Bakın tekrar söylüyorum. Zaten biraz sonra üstlerine de yazacağım üslü olarak. Şimdi üç metrekareyi önce desimetre kareye çevirmek için iki sıfır koydum. Bir de santimetre kare için bir iki sıfır daha koydum. Evet. Ne oldu? otuz bin santimetre kare olmuş oldu. Ne kadar milimetre karedir? Bir iki sıfır daha koymam gerekiyor. O zaman dört sıfırım vardı. altı sıfır olacak değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, sıfır. Ama biz matematikte her zaman bu kadar çok sıfırı yazıp göstermeyiz arkadaşlar. Bunları üslü olarak gösteririz. Mesela burada üç çarpı on üzeri bir, iki, üç, dört, dört, sıfır olarak gösteririz bunu. Yine mesela bunu gösterirken üç çarpı on üzeri kaç sıfır var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç çarpı on üzeri altı sıfır olarak gösteririz arkadaşlar. Bu, bu gösteriş biçimini de birazcık yaygınlaşmasını istiyorum altıncı sınıf düzeyinde. Çünkü ilerleyen senelerde yani bunu bu şekilde yazmanız pek hoş olmayacaktır. Ve bir tane de örnek sorumuzla videomuzu bitireceğiz. Ali'nin altı bin metrekarelik tarlası var. Mustafa'nın tarlası ise Ali'nin tarlasından bir dönüm fazla. E bu durumda Mustafa'nın tarlası kaç hektardır diyor. Şimdi burada dönüm demişiz. Dönüm dediğimiz şey zaten neye eşittir? Dekara. Dekar nedir arkadaşlar? on tane ardır. E biz biliyoruz ki bir arda yüz metrekare olduğunu biliyoruz. E o zaman buradaki altı bin metrekarenin kaç e, ar olduğunu söyleyebilirim ben. O zaman altmış tane ardır diyorum. E altmış ar e, o zaman kaç dekar yapacaktır? altı dekar. altı dekar. E bir dekarda daha fazla olduğunu söylüyor zaten. yedi dekar yapmış olacak. Biz bunu şimdi neye çevireceğiz? Mustafa'nın tarlasını hektara çevirmemiz gerekiyor. yedi dekarda kaç hektar olmuş olacak? sıfır virgül yedi hektar sorumuzun cevabı olmuş olacak arkadaşlar. Tekrar edecek olursak altı bin metrekarelik tarlamız vardı. Ee, önce bu tarlayı <clears throat> ara çevirdik. Ee, ara çevirirken de şunu kullandık. Bir ar yüz metrekare ise dedik. altı bin metrekare altmış ardır. E, daha sonrasında bu altmış arı dekara çevirdim. altı dekar yapmış oldu. Ee, daha sonrasında bir dekar daha fazla olduğunu soru söylediği için Mustafa'nın tarlasının e, yedi dekar yapmış oldu. Ve bunu hektara çevirmem gerektiği için sıfır virgül yedi yani sıfır tam onda yedi hektar olarak bitirmiş olduk sorumuzu. Yani kısacası bu üçünü de e, şu şekilde hemen e, kodlayacağız kafamıza. Yukarıdan aşağı doğru hektar, dekar, ar ve bir ar yüz metrekareye eşit. E, zaten ondan sonrası soru içerisinde de hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi geliyor arkadaşlar. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyoruz.